Doğukan! Doğukan! Duymaz bu çocuk beni. Doğukan! Ne açmış bu çocuk ya?
A few moments later.
Dede ne yapıyor acaba, bir bakalım. Dede. Dede ne yapıyorsun? Dede. Ne yapıyorsun?
Normal torunum ya. Sen bir şey açmışsın, onu izliyordum ben de. İşte öyle.
Hoşuna mı gitti?
Evet.
Seyret dede, hadi seyret.